Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam gümbam gümbam.
Sosyal medyada hızla yayıldı. Milyonlarca kez izlendi. Dillere pelesenk oldu.
Toplayalım, lazım olur saklayalım. Lazım olur saklayalım.
Sosyal medyanın gücüyle hafızalara kazınan Samsak Döveci, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın sosyal medya üzerinden gençlerle buluştuğu son iftar davetinin sürprizi oldu.
Sayın Bakanımızın davetiyle bu akşam burada teknoloji meraklılarıyla birlikte iftar yaptık. Teknofest'e daha önce gelmeye çalıştım ama yoğunluktan girememiştim. Bu sefer sözünü aldım. Samsun'dakine kesin geleceğim.
Birbirini hiç tanımayan gençlerin bir araya geldiği iftar davetlerinin son adresi, Türkiye'nin en çok izlenen animasyon filmine imza atan dijital ses ve görüntü stüdyoları yani İSF oldu. Rafadan Tayfa'nın doğduğu Ankara'daki merkez, animasyon, oyun ve tasarıma ilgi duyan gençleri ağırladı.
Allah! Ah, ah, İsot aşkına!
5 saat gibi süren bir yoldan sonra geldik. Burada halamın evi var. Kardeşimi falan halama bıraktık. Animasyonla çok ilgili olduğum için ve hani bir stüdyo görmek çok büyük bir fırsat olduğu için kaçırmak istemedim açıkçası.
Benim annem Twitter'da görmüş böyle bir şey. Benim de resime ve animasyona ilgili olduğumu bildiği için çok mutlu oldum yani, güzel bir haberdi.
Sayın Bakanımızı Instagram'dan takip ediyorum zaten. Gençlerle bu olan yakınlığını da biliyoruz. Instagram üzerinden yorum bıraktım ve geri dönüş yaptılar. Buradayım şimdi.
Bölümümüzün danışman öğretmeni buna katılın diye bize WhatsApp'tan bir gönderi gönderdi. Ben de hemen katıldım. Onaylanmış Instagram'dan aldım haberi, geldim. Çok beğendim. Benim için çok yararlı oldu.
Bakan Varank, eşi Esra Varank'la birlikte gençlere Türkiye'nin en büyük animasyon ve oyun stüdyolarını gezdirdi. Rafadan Tayfa'nın yapımcısı İsmail Fidan, gençleri odağına alan projeleri anlattı.
Büyük ihtimalle. O yüzden yeni arkadaşlarımıza tecrübe ve deneyimler kazanın diyoruz. Ve en önemlisi basit düşünmek.
Oruçlar açıldı, koyu bir sohbete geçildi. Yemekten sonra Osmanlı şerbeti ve allı güllü macun ikram edildi. Rafadan Tayfa'nın kahramanları Hayri ve Kamil de gençlerin yanından hiç ayrılmadı. Sürpriz iftar davetinin düzenlendiği yer dijital ses ve görüntü stüdyoları olunca konser de kaçınılmaz oldu. Elif Buse Doğan, Türkiye'nin en kapsamlı ses stüdyosunda mini bir konser verdi.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban.
İftar buluşmasından bir de müjdeli haber geldi. Animasyon Akademisi için kollar sıvandı.
İnşallah önümüzdeki dönemde İSF stüdyoları ile beraber gençlerin yetiştirilmesine dönük akademi programı uygulamak istiyoruz. Bu sektörle ilgili olan, daha önce eğitim almış ya da almamış gençlerimizi bu çatı altında eğiterek sektöre kalifiye eleman olarak yetiştirmek istiyoruz. Kalkınma Ajansımızda bu projeyi başlattığımızda özelde İSF stüdyoları ama genelde Ankara ekosistemi çok daha güçlü hale gelecek. Hem Türkiye'ye hem yurt dışına ciddi işler yapabilecekler. Animasyon Akademisi'ni hayata geçirmek üzere de bu akşam İsmail Bey'le yaptığımız görüşmelerden sonra biz adımlarımızı atmaya başlayacağız.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 eve gümeci. Evelerin ilacıdır eve gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır eve gümeci.